Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnetine muhalefet edip bidat çıkardığı zaman bunu ne diye isimlendirirse isimlendirsin Allah subhanehu ve teala'nın bunu isimlendirmesi bellidir zaten arkadaşlar. Yine arkadaşlar Allah subhanehu ve teala Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimelerde Allah'ın yanında sevap almak isteyenlerin iki şart koşuyor Allah subhanehu ve teala. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Rabbi ile karşılaşacağı günde sevap umanlar, karşılık almak isteyenler veya Rableriyle karşılaşmayı umanlar diyor Allah subhanehu ve teala iki şey yapsınlar. Salih amel işlesinler ve amellerinde şirk koşmasınlar. Daha önce de belirttiğimiz gibi arkadaşlar selef uleması bu ayeti tefsir ederken diyorlar ki kulun amelinin Allah katından makbul olabilmesi için bir, ihlaslı olması lazımdır. İki, sünnete muvafık olması lazımdır. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselama tabi olması lazımdır diyorlar. O zaman arkadaşlar Allah'ın yanında başka ayetler de var. Yine eski ulemamızın tefsirleri de vardır. Mesela Allah subhanehu ve teala ne diyor? Bela men esleme vecehehu lillahi ve huve muhsinun felehu ecruhu indallah. Kim diyor Allah'a yüzünü teslim ederse ve o da muhsinlerden olursa Rabbinin katında onun ecri vardır. Said İbni Cübeyr diyor ki kim Allah'a teslim olursanın maksat ihlaslı olursa ve kim muhsin olursadan maksat ise kasıt ise nedir? Ameli sünnete muvafık olursa Allah'ın yanında ecrini alacaktır. O zaman Rabbul İzze'nin yanında bir insanın amelinin kabul olabilmesi için iki tane şart vardır. Ya amelin mutlaka ya ihlas olması lazımdır amelde ve bu amelin sünnete muvafık olması lazımdır. Ve bu tefsiri yapan alimler şunu da söylüyorlar. Bir amel ihlas olursa fakat eğer sünnete tabi olma olmazsa, sünnetin dışında bir amel olursa bu amel makbul değildir. Aynı şekilde kişi belki sünnete tabi olur fakat ihlas olmazsa bu amel yine ne değildir arkadaşlar? Yine makbul değildir diye alimlerimiz belirtmiştir. O zaman arkadaşlar kısa sözün özü Kur'an-ı Kerim'in bidatlere bakışı veyahut da Kur'an-ı Kerim'in peygamberin sünnetinde kalan her şeye bakışı ne diye isimlendirirseniz isimlendirin bunu. Heva hevese tabi olmaktır. Allah'ın ben bu dini tamamladım demesine karşı gelmektir. Allah'ın ben bu dini tamamladım demesine karşı gelmektir. Ve aynı zamanda amelin kabul olmaması demektir. Çünkü Allah'ın yanında bir amelin kabul olabilmesi için iki şart vardır. Bir, ihlas olacaktır. İki, ne olacaktır arkadaşlar? Sünnete muvaffakat, sünnete uyma olacaktır.
Burayı geçtikten sonra özet bir şekilde Peygamber aleyhissalatu vesselama bidate bakış açısını soralım. Peygamber aleyhissalatu vesselam acaba bidatlere nasıl bakmıştır? Bidat sahiplerine ne demiştir? Ve acaba peygamberin yanında bidat-ı hasene ve bidat-ı seyyiye var mıdır? Güzel bidat ve kötü bidat diye bir şey var mıdır? Yoksa peygamberin yanında bütün bidatler sapıklık mıdır diye Peygamber aleyhissalatu vesselamın anlayışına bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, meşhur Erbad İbn Sariye'nin hadisinde Peygamber aleyhissalatu vesselam ümmete sizden kim benden sonra yaşarsa eğer ihtilaflar görecektir diyor. İnnehu men ya'iş minkum ba'di feseyara ihtilafen kesira. Sizden biri benden sonra yaşarsa o ihtilaflar görecektir diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ خُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِينَ عَدُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِزِ. Sizin üzerinize benim sünnetim ve benim raşid olan halifelerimin sünneti vardır. Onlara azı dişlerinizle yapışın. Ve bakın peygamberin bidate bakış açısına bakın aleyhissalatu vesselam. Bu Kur'an'ı, bu kitabı bize açıklamakla gönderilen ve hiçbir şekilde heva ve hevesten konuşmayan peygamberin bakın bidate bakış açısı nedir? Bidate bakış açısına bakalım arkadaşlar. Ve diyor ki ve iyyakum ve muhdesatil umur. Aman aman sonradan çıkan şeylere dikkat ediniz. Fe inne kulle bid'atin dalale. Çünkü bütün bidatler sapıklıktır. Bakın muhakkak ki diyor fe inne muhakkak ki kulle bütün bid'atin dalale. Bütün bidatler Peygamber aleyhissalatu vesselam sapıklık olduğunu söylüyor. O zaman peygamberin yanında bidat kavramında ayrım yoktur. Peygamberin aleyhissalatu vesselamın yanında bidat bidattır. Nedir arkadaşlar? O da sapıklıktır. Ve yine peygamber ne diyor? فَاِنَّ كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Ve bütün sapıklıklar da ateştedir. O zaman peygamberin bu hadisteki bidate bakış açısını gördük. Bidatın hepsi muhakkak ki diyor peygamber sapıklıktır. Bidat sapıklıksa peygamberin yanında bidatın sahibi de sapıktır. Ve neye ulaşırsa ulaşsın peygamber bütün bidatlerin ateşte olacağını söylüyor. Yani hiçbir şekilde sahibine ne yapmayacaktır? Sahibine fayda vermeyeceğini Peygamber aleyhissalatü vesselam bize söylüyor. Hazreti Cabir bize Peygamber aleyhissalatü vesselamın hutbesini vasfediyor. Peygamber nasıl hutbe verirdi? Diyor ki peygamber ilk başladığı zaman Allah'a hamd eder, onu över. Ondan sonra arkadaşlar Peygamber aleyhissalatü vesselam bizim her konuşmaya başladığımızda söylemiş olduğumuz en doğru söz Allah'ın kitabıdır. En güzel yol, en hidayetli olan yol Peygamber aleyhissalatü vesselamın yoludur. Ve sonra da diyor ki وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَشَرَّ الْاُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ. Ve Peygamber diyor hutbesinde Hazreti Cabir diyor her hutbede şunu söylerdi.
Bütün en şerli olanlar sonradan çıkan amellerdir. Yani bizim yapmamış olduğumuz din alanında sonradan çıkan ameller en şerli olan ameller diye isimlendiriyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve bütün yenilikler bidattır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Din alanındaki bütün yenilikler bidattır ve bütün bidatler de sapıklıktır diye hutbesinde bunu ne yapıyor? Hutbesinde bunu zikrediyor. Yani bir iki defa değil. Peygamber her hutbesinde bunu özellikle sahabeye ne yapıyor arkadaşlar? Bunu özellikle sahabeye hatırlatıyor. Aynı şekilde arkadaşlar Hazreti Ayşe'nin bir rivayetin Buhari ve Müslim'de, birinin ise Müslim'de olan meşhur hadisinde Hazreti Ayşe ne diyordu arkadaşlar? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki: Men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve raddun. Kim bizim dinimizde bizim yapmadığımız bir şeyi eğer çıkarırsa onun o ameli nedir? Onun o ameli Allah katında kabul olmaz diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve yine diyor ki men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve raddun. Kim bir amel yaparsa ve ameli bizim yaptığımız şekilde değilse, bizim yolumuz üzere değilse diyor Peygamber, onun ameli Allah katında nedir? Allah katında kabul olmaz diyor Peygamber, geri çevrilir diyor. Ki biz Peygamber Kur'an-ı Kerim'i ne yapıyor? Kur'an-ı Kerim'i tekit ediyor arkadaşlar. Biz Allah Subhanahu ve Teala'nın yanında bir amel kabul olabilmesi için iki şartı vardı. Bir ihlas, iki salih amel olacak. Ki alimler neden amelin salih olarak özellikle kayıtlandığını belirtirken, özellikle salih olması şartının koşulduğunu belirtirken sünnete muvafık olması. Ta ki diğer amellerden ayrılsın diye selef ulemamız salih ameli ne diye tefsir ediyorlardı arkadaşlar? Sünnete muvafık olan, sünnete uyulan ameller diye. O zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da aynı şeyi söylüyor, başka bir lafızla söylüyor. Yani bir insan yapmış olduğu amelde peygamberin yapmadığı bir şeyi yaparsa, din alanında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmadığı bir şeyi yaparsa veya <clears throat> Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet ederek bir şey yaparsa bunun ameli Allah katında nedir arkadaşlar? Bunun ameli Allah katında merduttur diyor Peygamber. Bunun ameli kabul olmaz. Ve Peygamber ayırmıyor. Güzelini kötüsünü birbirinden ne yapmıyor? Ayırmıyor. Onun yapmadığı bir şeyi yapan herkes ister güzel ister kötü nedir arkadaşlar? Bu Allah'ın yanında reddedilir. Neden reddedilir? Çünkü eğer biz peygamber gelmesine rağmen, din tamamlanmasına rağmen, peygamber bize dini en güzel bir şekilde açıklamasına rağmen, eğer biz hala yeni şeyler çıkarıyorsak da dinde, bu demektir ki biz bu dinin tamamlandığına inanmıyoruz ve peygamberin bize her şeyi ulaştırdığına inanmıyoruz ve biz diyoruz ki biz peygamberden bu dini daha iyi anlıyoruz. Biz peygamberden daha güzel amel yapıyoruz. Biz ondan daha iyi bir şekilde nasıl sevap kazanılacağını biliyoruz ve bu da demektir ki biz ondan daha iyi Allah'ı tanıyoruz gibi bir iddiada bulunmuş oluyoruz. Yani hal lisanımızla, içinde bulunduğumuz hal ile ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle bir iddiada bulunmuş gibi oluyoruz. Her ne kadar ağzımızla bunu iddia edip söylemesek de. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam arkadaşlar Bidat sahibine lanet ediyor ve Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun diyor. Yani sadece bu hadis olmuş olsaydı arkadaşlar, kişinin bidatten, ateşten kaçar gibi kaçmasına yeterliydi. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki men fiha, kim dinde bir bidat çıkarırsa, bu yolda bir bidat çıkarırsa veya bir bidatçıyı barındırırsa veya bir bidatı, bir yeniliği barındırırsa diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam, فَعَلَيْهِ لَعْنَةُ اللّٰهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. Allah'ın laneti, meleklerin laneti ve tüm insanların laneti onun üzerine olsun diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. İşte ümmete karşı <clears throat> çok şefkatli olan, Allah'ın özellikle Kur'an'da zikretmiş olduğu bir özellik, Peygamber bu ümmete karşı şefkatli. Peygamber bu ümmet için üzülüyor. Peygamber alemlere rahmet olarak gelen peygamber, kesinlikle çok zaruret olmadığı zaman lanet okumayan peygamber, bakın bidat sahibine ne yapıyor? Bidat sahibine lanet okuyor. Neden? Çünkü bidat sahibi onun peygamberliğine tam bir şekilde iman etmiş olsaydı zaten onun getirmiş olduğu yolla yetinir ve yeni bidatler ne yapmazdı arkadaşlar? Yeni bidatler çıkarmış olmazdı. Şimdi yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konu hakkındaki sözlerini ve hadislerini aktardıktan sonra sahabenin bidate bakış açısına bakalım. Acaba sahabenin yanında güzel bidat var mıydı yoksa güzel bidat yok muydu? Bütün bidatler onların yanında sapıklıktı. Çünkü Allah ve Resulü bir şeyi emrettiği zaman bunu en güzel anlayan ve yaşayan insanlar kimlerdir? Sahabelerdir. Hiç kimse bunda ihtilaf etmez. Neden arkadaşlar? Çünkü peygamberle bizzat yaşadıkları için ondan bu ayet ve hadislerin bil fiil uygulamasını da öğrenmişlerdi. Şimdi o zaman sahabenin fakihlerinden sayılan sahabelerin, özellikle sahabenin fakihlerinden sayılan sahabelerin yanında bidat anlayışına bakalım. Bidate nasıl bakıyorlardı? Bidate tepkileri neydi? Ve gerçekten onlar peygamberden sonra din alanında çıkarılan her yeniliğe mi karşı çıkıyorlardı? Yoksa güzel ve kötü diye ayırıp sadece kötüye mi karşı çıkıyorlardı? Şimdi bunu ne yapalım görelim. Ve bu şekilde de ayet ve hadislerin pratik uygulamasını anlamış olalım arkadaşlar. Amr İbni Seleme Sünen Daremi'de şöyle bir nakil yapıyor bize arkadaşlar. Diyor ki biz Abdullah İbni Mesud'un kapısında oturuyorduk. Ebu Musa, yalnız bu rivayeti çok güzel dinleyelim ve çok güzel anlayalım arkadaşlar. Bu rivayeti çok güzel dinleyelim ve çok güzel anlayalım. Çünkü sahabenin fıkhını ve bidatın hangi hangi kısımlarına nasıl reddiye verdiklerini, nasıl tepki verdiklerini görmüş olacağız. Tabi diyor biz kapının önünde otururken Ebu Musa el-Eş'ari geldi. O da bir sahabe. Diyor dedi ki İbn Mesud çıktı mı? Yok dedik, daha çıkmadı. O da oturdu bizimle beraber diyor. İbn Mesud evden çıkınca etrafını sardık diyor sahabe.
Ebu Musa el-Eş'ari diyor ben dedim ki İbn Mesud'a, vallahi ben biraz önce mescitte bir şey gördüm, onu inkar ettim. Fakat hayırdan başka bir şey de değildi. Ne gördün diyor ona İbn Mesud. O da diyor ki bazı rivayetlerde açıklıyor, bazı rivayetlerde açıklamıyor. O da diyor ki mescitte diyor bir grup insan var. Bu insanlar oturmuşlar. Başlarında da bir adam var. Bir halka var mescitte. Önlerine taşlar koymuşlar. Önlerine taşlar koymuşlar. Yüzer tane taş var önlerinde. Başlarındaki adam diyor ki Sebbihullâhe mi'ete merra feyusebbihun. O başlarındaki adam diyor ki Allah'ı 100 defa tesbih ediniz. Hepsi 100 defa Subhanallah, Subhanallah diye taşlarla tesbih çekiyorlar. Daha sonra Allah'a 100 defa la ilahe illallah deyiniz diyor. Öyle yapıyorlar. Hamd ediniz diyor. Elhamdülillah diyorlar yüzer defa. Yani adam onların bugünkü aynı müezzinlerin namazlardan sonra yapmış olduğu gibi oturuyor onların başına. Öyle değil mi? Şöyle deyin diyor. Yani işte 100 kere Subhanallah deyin. Onlar da Subhanallah diyorlar. İbn Mesud diyor sen onlara deseydin ki siz günahlarınızı sayın, ben sizin sevaplarınıza kefilim. Yani kendi sevaplarınızı saymayı bırakın. Siz günahlarınızı sayın, ben sizin sevaplarınızı saymaya kefilim. Ve o da camiye gidiyor. Camiye geldiği zaman içeriye giriyor tabi arkadaşlar. Bakıyor ki insanlar tam Ebu Musa el-Eş'ari'nin dediği gibi oturmuşlar. Önlerinde taş parçaları var. Adamın biri diyor ki 100 defa Subhanallah deyin. <clears throat> 100 defa Subhanallah diyorlar. 100 defa la ilahe illallah deyin. 100 defa la ilahe illallah diyor. Ne kadar çabuk helak oldunuz ey Muhammed'in ümmeti diyor İbn Mesud. Bakın sözlere iyi dikkat edin. Bu topluluğa İbn Mesud ne diyor? Ne kadar çabuk helak oldunuz ey Muhammed'in ümmeti diyor. Oysa daha diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın elbiseleri eskimedi. Daha Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kapları, kullandığı kap kacak kırılmadı. Yani daha yeni vefat etti diyor. Ve Peygamberin sahabesi sizin için içerinizde yaşıyor. Daha Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi ölmedi. Ve ben Abdullah İbni Mesud'um diyor. Siz ne yapıyorsunuz bu şekilde diyor. Siz ne yapıyorsunuz bu şekilde? Çünkü İbni Mesud peygamberden böyle bir zikir şekli görmemişti. Peygamber Hazreti Ayşe'nin Müslim'de rivayet ettiği gibi her halde Allah'a zikrederdi. Fakat bu şekil bir zikri İbni Mesud görmemişti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan. Ne yapıyorsunuz diyor siz? Onlar da diyorlar ki vallahi ey İbni Mesud ma eradna illel hayr. Biz hayırdan başka bir şey istemedik diyorlar. Bütün bidatçilerin söylemiş olduğu ortak kelime arkadaşlar. Tarih tekerrür ediyor. Ne diyorlar? Biz sadece hayır istedik. Bugün bütün bidat yapan insanlara sorduğunuz zaman ne derler size arkadaşlar? Peygamberin ve sahabesinin yapmadığı bir şey yaptıkları zaman hemen derler. Biz sadece hayır kazanmak, daha fazla hayır kazanmak için bunu yapıyoruz derler. İbn Mesud hemen onlara dönüyor diyor ki İnnekum le'ala ümmetin Hiye efdalu min ummeti Muhammed ev innekum muftetihu bâbad dalâle. Ya diyor siz öyle bir yol üzerindesiniz ki siz peygamberin üzerinde olduğu yoldan daha hayırlı bir yol üzerindesiniz. Daha faziletli bir yol üzerindesiniz. Çünkü peygamber böyle bir şey yapmadı. Siz daha çok hayır istiyorsanız o zaman siz peygamberden daha faziletli bir yol üzerindesiniz. Ya da diyor siz sapıklık kapılarını açan insanlarsınız. Çünkü peygamber bidatleri sapıklık diye isimlendiriyor demiştik ya. Bakın sahabenin fiili uygulaması. Sahabe de diyor ki ya da siz sapıklık kapılarını açıyorsunuz. Ve diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam bize haber verdi ki, Peygamber aleyhissalatü vesselam bize haber verdi ki bir kavim gelecek, Kur'an-ı Kerim'i okuyacaklar fakat boğazlarından aşağıya geçmeyecek. Yani kalplerine inmeyecek bu Kur'an. Bu Kur'an'ı fıkıh edemeyecek. Bu Kur'an'ı anlayamayacaklar. Ve Amr İbni Seleme ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Diyor vallahi o gün İbni Mesud'un bu sözü söylediği insanlar Nehravan'da haricilerle beraber bize karşı savaşan insanlardı. Haricilerle beraber bize karşı savaşan insanlardı. Şimdi sahabenin buradaki fıkhına bakalım arkadaşlar. Kur'an'ın ve sünnetin pratik uygulamasını ve İbni Mesud, ümmetin yedi fakihinden sayılan kim? Yedi fakihinden sayılan İbni Mesud sahabenin arasında. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine danışılmasını tavsiye ettiği kim? İbni Mesud. Sahabenin gelip kendisine soru sorduğu İbni Mesud. Bakın insanlar görüyor. İnsanlar zikir yapıyorlar. Zikir dinde yasak değildir. Zikir yapmak dinde nedir arkadaşlar? Dinde Allah'ın emrettiği bir şeydir. Uzkurullâhe kesîrâ. Allah subhanehu ve teala çok çok zikrediniz diyor Allah subhanehu ve teala. Zikreden kadınlar ve erkeklere mağfiret edeceğini söylüyor Allah subhanehu ve teala. Öyle değil mi? Peygamber aleyhissalatü vesselam da aynı şekilde bize zikri her şekilde emrediyor ve aynı zamanda zikir yapanla yapmayanı diriyle ölüye benzetiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam her halinde zikir yapıyordu arkadaşlar. Fakat bakın buna rağmen sahabe ne yapıyor? Sahabe inkar ediyor. Yo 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 diyor. Ya siz peygamberden daha iyi bir yol üzerindesiniz veyahut da siz sapıklık kapılarını açan insanlarsınız. Neden? Konunun başında dediğimiz gibi arkadaşlar. Bir meselenin aslı dinde olabilir. Fakat o meselenin yapılış şeklinin, o meselenin eda ediliş şeklinin, o meselenin pratiğe geçirilişinin de sünnete yine uygun olup dinde aslının olması lazımdır. İşte bu sahabenin neydi? Sahabenin anlayışıdır. Ve dinde isterseniz zikir olsun, çıkarılan yeniliklerin sahabenin yanında neyi yoktur arkadaşlar? İyisi veya kötüsü yoktur. Yani bugün hepimiz diyebiliriz bunu. Ya yani zikirde ne kötülük var ki? Yani bugün zikir yapıyoruz. Bu şekilde zikir yaparak daha fazla sevap alıyoruz. Veya toplu halde bir araya geliyoruz ki belki evde olursak zikir yapmayız. Bu şekilde toplandığımız zaman düzenli zikrimizi yapmış oluyoruz diyebiliriz. Ama bakın sahabe böyle anlamıyor. Sahabe kesinlikle ve kesinlikle ne yapmıyor arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle böyle anlamıyor. Ve bu insanları haricilere benzetiyor. Yani Peygamberimizin hariciler hakkında söylediği hadisi bu insanlara söylüyor. Yani siz Kur'an'ı okuyorsunuz Fakat hiçbir şekilde boğazınızdan aşağıya inmiyor. Neden? Çünkü Kur'an'ı okurken peygamberin fiiline bakmanız lazım. Allah zikredin diyor. Allah Kur'an'da da zikrin şeklini bize açıklıyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabenin zikir şekli bunun fiiliyata neydir? Fiiliyata dökülüşüdür. O zaman tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Sahabenin fakihlerinden İbn Mesud peygamberin umum olarak bütün bidatler sapıklıktır deyişini bil fiil bize pratikte gösteriyor. Velev zikir dahi olsa yapılış şeklinin de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı şekle uygun olması lazımdır. Kimsenin kendi kafasından yeni bir şekilde zikir eda etme, namaz eda etme, oruç eda etme gibi bir lüksü olamaz bu dinde. Aynı şekilde arkadaşlar, tabi bu kıssayı güzel anlayalım. Çünkü bu kıssa gerçekten bu konuda bizim için nedir? Asıldır. İbn Mesud'un kıssası. İbn Ömer'in yanında adamın biri hapşırıyor. Tabi biri hapşırdığı zaman biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam elhamdülillah öğretiyor. Karşıdaki de ona ne der? Yerhamukallah der. Öyle değil mi? O da ona der yehdikum ve yuslih balakum der. Adam hapşırdığı zaman İbn Ömer'in yanında diyor ki elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'a hamdolsun, peygambere salat ve selam olsun diyor. İbn Mesud diyor yok böyle, İbn Ömer diyor hayır böyle olmaz diyor. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah bu şekilde.